Miha Zajc. Şimdi bir oyuncuyu çok sevebilirsiniz. Oynaması gerektiğini de düşünebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Ki bence de Miha Zajc oynadığında Fenerbahçe'nin pas kalitesini arşa çıkaran bir isim. Ama Zajc'ın oynaması gerektiğini düşünen Fenerbahçelilerin onu övmek yerine on birde ona rakip olarak belledikleri Crespo'yu yerdiklerini görüyorum. Yapmayın arkadaşlar. İkisi de sizin oyuncunuz. Nasıl olur da ikisini birbirine kırdırırsınız? Fenerbahçe taraftarı bunu geçmişteki kırılma anlarında da yaptı. Hep yapıyor. İki sezon önce bağırlara basılan Luis Gustavo'ya bir sene sonra çöp muamelesi. Sosa bu takımda neden oynamazcılar? iki bin yirmi birde Fenerbahçeliler tarafından Türk futbol tarihinin en iyisi ilan edilen Altay'ın bir sezon sonra yine Fenerbahçelilerce ıslıklanması. Mert Hakan nerede, İrfan Can nerede denilip süre aldıklarında en çok eleştirilen isimlerin onlar olması. Salah'ın bir maçla göklere çıkarılıp bir başka maçla yerin dibine sokulması. Yani bu kadar keskin fikir değişimleri bence çok sağlıklı değil. Resmen birbirlerinden hesap soruyorlar. Söz konusu iki ayrı fikri savunan taraflardan birinin haklı çıkması mı yoksa Fenerbahçe'nin başarılı olması mı? Çok iyi anlıyorum. Başarıyı tatmayalı uzun bir zaman oldu ve bunu her şeyden çok istiyorsunuz. Zaten tüm bu hırçınlık da ondan. Ama sanki Alper Çağlar'ın Börü'de dikte ettiği gibi biraz sakin olmak ve plana güvenmek gerek.